Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Ömer sizleyim arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Mamiş var.
Evet arkadaşlar, birçoğunuz da bakın Ömer'in videosunda. Arkadaş çünkü arkadaşlar.
Sen zaten daha yeni videoma katılıyorum. Arkadaşlar, Ömer Talha Yüce kanalından geliyor arkadaşlar. Muhammed Ali Yüce. Ve Ömer Talha Yüce'den ayrıldı arkadaşlar. Siz de o kanala abone olabilirsiniz. Bugün arkadaşlar hesabım silindi. Biliyorsunuz göz bebeğim gibi baktım, hesabım silindi. Bugün.
Evet, doğru söylüyor. O yüzden bir türlü ben bir yapayım. Yapayım. Video çekmeden önce yapmıştım. Çok iyiydi arkadaşlar.
Bu ne lan?
7-0 yenmiştim.
Lan bu kim Mamiş? Lan bu kim lan Mamiş? Mamiş sen sus bu arada. Ben anladım. Arkadaşlar, bu kim? Martinez de Kares. Ne, hayatımda ilk defa geliyorum. Değil mi Mamiş?
Evet, o zaman oyunumuza başlayalım. Hadi Oynaya tıklayalım.
Sus. Arkadaşlar, tabii ki biz daha bot olduğumuz için arkadaşlar ligimde oynuyorum arkadaşlar ben. Hemen oynayalım. Niye oynayalım? Oynatalım. Götür. Tamam, oynayacaksın Mami. Kimse demedi sana oynayalım. Ama oynadım Mami. O yüzden videonun konseptini ben çektiğim için Mamiş oynayamıyor arkadaşlar. Aa, karlı. Yağmur mu kar mı?
Everybody, and welcome to today's match.
Sonra ben
Mamiş sus. Yağmurlu arkadaşlar. Oha, yağmurlu konsept. Ne Göztepe'de şey var, yağmur var ya. Ve ilk golü atıyorum. Ben arkadaşlar. Arkadaşlar, Mamiş'le
Lan kendi kalene gol attı.
Hayır.
Biz Recep değil miyiz?
Hayır. Biz Göztepe değiliz. Arkadaşlar Mamiş
Tepe değiliz. Oğlum, niye
Arkadaşlar, Mamiş'le video çekmemi istiyorsanız like atın. Ve çekmemi istemiyorsanız eğer de abone olun. Bakıyorum. Arkadaşlar. Bence çekelim ya, çocuk yine hadi. Mükemmel hemen göz açıp kapayana kadar. Kardeşim.
Nga nga. Arkadaşlar gol attık. Mamış.
The goal scorer after 6 minutes is
Attık arkadaşlar.
Ben kendi kalemize atmışım ya.
number 18.
Ben kendi kalemize atmışım.
Hayır. Ya biz
He.
senin göz açıp kapayana kadar tekrardan. Ersin Üzgün. Arkadaşlar bakın göz yaptım. Yağmur.
Ya bırak şunu ben alayım ya.
After 9 minutes is number 18, Merino.
Mamış daha ve 9. dakikada.
9. dakikada.
Mamış konuş dediğimde konuş sadece, tamam mı?
He.
Çok kötü attım ya. Of. Arkadaşlar sizin için buradan atacağım lan. Atmıyorum. Orada atamazdım ki. Mesela ne
Ama pas verebilirdi.
Mamış konuş dediğimde konuş demiştim ama.
Ama bu da olur.
Helgason!
Ama bu da olur.
Atıyor gene. Atıyor gene Helgason.
Son yazıyor. Son memlekette oldu ya.
Mamış konuş dediğimde konuş.
The goal
<laughs>
Mamış konuş dediğimde konuş.
after 19 minutes is number 10.
Konuşma. Şimdi tamam mı? Arkadaşlar 4-0 yeniyorum. 4 gol attım.
Arkadaşlar
Bu benden size arkadaşlar. Ben konuş deyince konuşmamış. Sen konuşma.
konuşabilir miyim? Benim de böyle bir tane şeyim vardı. Oyun şeylerde çekebildiğim bir tane şey vardı.
Hakan Çalhanoğlu.
Ben de ondan.
Arkadaşlar Taha Aktaş Ogdoş Ömür Bayrak Eren Elmalı aldı. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Elmalı. Arkadaşlar
Erzurum'un elması.
Mamış konuşma. Arkadaşlar Mevlüt Çuluz. Bu benden size arkadaş.
Atamazdın ki.
Evet atamazdım.
Ama pas verebilirdim.
Evet.
Sen bunu yapmadın.
Evet niye yapayım çünkü.
Ama ben onu yapardım.
Valverde öyle şut girmez ki. Valverde ayaksız olduğu için.
Arkadaşlar. Anthony. Anthony. Kendini hemen de yere atıyor ya. Oo, Eren. Mekanovic. Hey. <coughs> Arkadaşlar Mamiş de hasta. Ha, ne yapıyorlar? Sen alsan bari mermilerdeki gitsem. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ömer şu an gülme krizi. Arkadaşlar, Ömer'in gülme sesini beğenmiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar, Alexander.
Atamadı Alexander.
Alexander Arnold, ilk konuşmayı öğren oğlum.
Sen öğrendin ya çok.
Evet.
Arkadaşlar.
Valverde nereye atıyor? Valverde nereye atıyor oğlum?
Arkadaşlar.
Oo, oo, çekmiyorsun ya, yapma. Valverde'yi uyarıyor.
Tabletim silinmeden önce.
Yalan atma. O zaman kanalın ne?
Kanalım mı?
Ha.
Kanalım
There will be 3 minutes added time.
O indirme şeyini yapmıştım.
Sen yapmamışsın da önce konuşmayı öğren oğlum. Sen böyle "Ih, ih." Niye böyle oldu lan? Ekran kaydı, dur.
Kanalımın adı Nida Hoca.
Arkadaşlar, Nida Hoca'ya bakacağız şimdi. Bu maçtan sonra. Bakalım neler çektim. Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Kaleciyle gol atacağım lan sizin için. Donlar. Benim kalede Donnarumma yoktu ki. İrfan Can Kahveci vardı. Neyse. Oh my. Oh! Donnarumma! Aa! Donnarumma! Ben değiştireyim. Bakalım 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 bakalım. Oyun planı, plajı, içeri, dışarı.
Muhteşem muhteşem.
Arkadaşlar, sizin için yerli ve milli Hakan Çalhanoğlu'yla gol atacağım arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu burada.
Şimdi
<laughs> Mamiş sus. Arkadaşlar, Mamiş hep konuştuğu için onu cezalandıracağım. Ben neyse. Arkadaş. Oo. Hakan Çalhanoğlu, aferin lan. Bızır bızır kalbime sor sor. Kaleciyle dalga geçeceğim. Hey! Arkadaşlar, Mike double hat-trick yaptı arkadaşlar. Konuş konuşun.
The goal scorer after 59 minutes is number 18, Merino.
Hoş geldin. Bak arkadaşlar, golü izleyin. Golü izleyin, golü. Bak burada veriyor. Çok temiz. Çok temiz. Kaleciyle dalga geçeceğim dedim. Woohoo. Ben de dalgamı da geçtim.
O halde ve
Ay, şimdi sus.
The attendance for this match was 72,300.
Arkadaşlar, doğal Oo! Kırmızı verecek. Sarı. Çünkü Valverde çok faul yaptığı için. Bombardino kur kur kur. Arkadaşlar bir ay, arkadaşlar bunu unutmayın. Mamiş gerizekalı.
Ya senin ben diyeceğin şeyi.
Küfür etmeyelim. Ben küfür etmiyorum bu kanalda.
Ağlayayım.
Faydayı. Bak Mamiş'i cezalandıracağım arkadaşlar. Küfür ediyor. Saygı. Hem abanıyor hem de saygı yapıyor. Değil mi Mamiş? Aptal olduğu için biz. Trimini hanım, trimini hanım böyle yapıyor. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyun hangisi? Altı yazın. Ben de Brawl Stars'la eFootball. Sakin, sakin, sakin olun, sakin olun diyor, sakin olun. Abinize sakin olun diyor. Donnarumma da alkışlıyor.
The goal
Arkadaşlar, konuş konuş.
after 66 minutes is number
Oyuncunun çok büyük bir hatası var. Bu gelişine vurmuş bir de.
Arkadaşlar, bu turdan sonra ben de oynuyorum.
Hayır, YouTube'a giriyoruz.
Benim o şeyden benim şeyimi mi çıkacak mı?
Oo. Heung-min sarı kart arkadaşlar. Ha, arkadaşlar artık Mamiş'in konuşması yasak. Çünkü geri benim konuşacağım yerlerde konuştuğu için önemli yerlerde Mamiş artık konuşmayacak arkadaşlar videolarda.
Şaka yaptım, şaka şaka. Hello Kitty mi lan?
Evet Ömer Ömer Ömer. Bu da
Mami sus sus. Tam anlatacağım zaman konuşuyorsun ha. Arkadaşlar. Woo! My God. Ay, yetişemeyeceğim. Mami sus artık, sus sus. Arkadaşlar. YouTube'a girip şey yapacağız arkadaşlar. Bugün bir tane video çektim. Oo, kırmızı kırmızı kırmızı. Kırmızı kırmızı kırmızı, %100 kırmızı. Kırmızı sarı kırmızı. Böyle hayır. Kırmızı gördü lan. Düşen aklıma bomboş demiştim. Sarıdan kırmızı. Sinirlendim mi? Yağmurlu havada ya. Arkadaşlar sizin için 10-0 yapamayacağım kesin. Manuel Akanji verdim Helgüminson'a. Helgüminson için hızlı bir top. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu, Emre Samaş konuş. Oo, bayağı güzel.
Evet.
Oo! Arkadaşlar bu maçı boş verin. Şimdi YouTube'a geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ayam Ensar hesabına abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hemen abone ol. Aramıza sen de katıl dostum. Bunu unutmayın dostlar. Hadi neyse, şarjım çok az arkadaşlar benim.
Futbolda bir penaltı.
Arkadaşlar ne izleyelim? Bana ne?
Ya ben şey yapmadım onda. O zaman oynamadım.
Oo, sempatiko.
Gülersen Cebin Dolar'ın hafta sonu özel bölümüyle karşınızdayım dostum.
Evet arkadaşlar.
Sizlerin bana Discord veya Instagram üzerinden göndermiş olduğu komik videoları izliyoruz ve eğer bunlara gülersen bir bedel ödüyorum. Evet, ödüyorum. Bugünkü bedelimiz nedir? Videoyu beğenen, abone olan ve yorumlara ben yazan 3 tane kardeşime destansı bir şiir yazıyorum. Bir sonraki bölümde ne olursa olsun bunu okuyacağım. Onlara hayatları boyunca kullanabileceği süper bir şiir yazacağım dostum. O zaman lafı uzatmayalım ve videolarımıza geçelim.
Arkadaşlar, ben de yapacağım lan.
Yoksa sen hala beğenmedin mi?
Hemen
Bu arada bunlar falan sayılmaz. <laughs> Gibi. Böyle
Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olun. Videoyu bitirdik arkadaşlar. Ve sevdiyseniz sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.